Ya ibadi kullukum dallun illa men hedeytuhu. Ey kullarım, hepiniz yolunuzu şaşırmış vaziyettesiniz, yoldan çıkmış vaziyettesiniz. Benim kendisine hidayet verdiklerim müstesna. Burada bilhassa bir kısım akidevi meselelerde İbn-i Teymiye'den itibaren fıtrat delili diye bir delilden bahsedildiğini görürüz. Fıtrat delili, insanın tabiatında Cenab-ı Hakk'ın var ettiği, insanın fıtratına yerleştirdiği bir takım kabuller ve redler vardır. E, fıtrat delilinin izahı bu. Dolayısıyla biz e, Cenab-ı Hak hakkında doğru akideye fıtrat delili üzerinden de gidebiliriz. Oysa Allah Teala insanı böyle bir müstakim akide üzere yaratmış değil. Bu rivayet tam tersini söylüyor bize. Hepiniz yoldan çıkmış vaziyettesiniz. Benim hidayet ettiklerim müstesna. Hatırlayın, hemen bununla tearruz eden bir rivayet geldi aklımıza. Kullu mevludin yuledu alel fıtra. Her doğan fıtrat üzere doğar. Ama burada da hepiniz saptınız, yoldan çıktınız, şaşkınsınız buyurdu Cenab-ı Hak. Bu iki rivayet arasında bir tearruz var mı? Yok. Şöyle yok. Çocuk doğduğunda akil baliğ olacak çağa gelene kadar tertemizdir. Tertemizdir. Ondan sonra aklını kullanmaya başladığı andan itibaren çevresinden etki almaya başlar. Ne öğrendiyse, çevresinden ne türlü telkinler aldıysa o istikamette yürür gider. Allah Teala'nın hidayet verdiği kimseler dışında bütün insanlar bu akil baliğ olduğu andan itibaren ondan sonrası için dalalete maruzdur. Allah Teala'nın hidayet ettikleri dışında bütün insanlık dalalete maruzdur. Bunun için biz Cenab-ı Hak'tan tevfik istiyoruz. Çok güzel bir söz var dilimizde. Cenab-ı Hak tevfikini refikin eylesin derler. Yani seni hayra muvaffak kılsın. Bu konuda sana tevfikini yoldaş kılsın, arkadaş kılsın demektir. Biz Cenab-ı Hakk'ın tevfiki olmadan, onun mümkün kılması olmadan hayrı da bilmiyoruz, hayra doğru adım da atamıyoruz, hayrı icra da edemiyoruz. Onun her aşamada bize tevfiki olması lazım ki bunları yapalım. Dolayısıyla daha evvel de ifade etmiştik. Bizim dilimizde, nezih lisanımızda, lisan-ı aslimizde başarmak diye bir kelime yok. Bu bize sonradan girmiş. Biz başarmıyoruz. Biz muvaffak kılınıyoruz. Yaptığımız her işte, attığımız her hayırlı adımda Cenab-ı Hakk'ın tevfikini görmek zorundayız.
Onun tevfikini unutur da ben yaptım, ben başardım, bunlar benim eserimdir demeye başlarsak Allah Teala bizden tevfikini çeker. Olacak nedir? Hızlandır. Allah Teala'nın kişiyi yardımsız bırakması demektir. İnayet-i Rabbaniye'den mahrum bırakması demektir. İşte bu kullukum dal ifadesinin anlamıdır. Benim hidayete muvaffak kıldıklarım dışında herkes dalalettedir. Cenab-ı Hakk'ın tevfikini asla ve kata unutmamak zorundayız. Bunun için ne yapacağız? Festehdûni ehdikum. Öyleyse benden hidayet isteyin ki ben de size hidayet vereyim. Her aşamada Cenab-ı Hak'tan hidayet istemek zorundayız kendi menfaatimiz için. Bu hidayet iki aşamalı bir hidayettir. Birisi bütün insanlığın hak ve hakikat adresine işaret edilmesi, bütün insanlığa hak hakikatin adresinin gösterilmesi, yani onlara hidayet yolunun gösterilmesi. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in huden linnâs dediği hidayet türüdür. Cenab-ı Hak bütün insanlığa hidayetin adresini göstermiştir. Huden linnâs bu. Bir de huden li'l-muttekîn var. O ne? O da o adreste gösterilen çerçevenin içine girdikten sonra hidayet içi bir hidayet. O böyle iç içe daireler gibi, çerçeveler gibi düşünürsek Allah Teala bütün insanlığı önce hakikate hidayet ediyor. Daha doğrusu onun adresini gösteriyor. Arkasından o adrese giden, ulaşan insanları da orada tekrar ayrı bir katmanına hidayetin nail ve mazhar kılıyor. Onun için biz her namazda ihdine sıratel müstakim demekle emrolunmuş. Bunun anlamı şudur: bizi hidayet içre hidayete doğru sevk et ya Rabbi. İşte o Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaştıran ehli tasavvufun nefsi radiye, nefsi merdiye, merdiye radiye dediği aşamadır. Allah Teala razı olmuş, o da Allah Teala'dan razı olmuş. Bu kıvama gelmek için o hidayeti sürekli olarak talep etmek zorundayız. İkinci olarak da burada durabilmek için Cenab-ı Hakk'ın bizi muvaffak kıldığı bu hidayet kıvamında durabilmek için buradan geri düşmek de var. Onun için her namazda, her rekatta Fatiha okuyoruz ve Fatiha'da Cenab-ı Hak'tan hidayet istiyoruz.